Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> ismini unuttum ama oyunun ismi Butodox Nextbot gibi ama düşünün. Butodox Nextbot ama şunlar var ya, bunlardan size silah çıkıyor ve onları bayıltabiliyorsunuz. Ve canınız falan da var. Böyle mızrak falan alabiliyorsunuz shop'tan. Güçlerinden böyle duvar alıyorsunuz. Ben bu oyunu en iyi oynayanlardan biriyim. Hatta bir kere üçüncü bile olmuştum. Allah. Hop. Ben bu oyunu oynayan en iyi kişiyim. Hatta bir kere üçüncü bile olmuştum. Oyuncu vs oyuncu. Aa, en sıkıntılı. Ben en sevmediğim şey bu. Böyle süper topum var. Zaten Allah. Bırak. Allah. Adam anamı ağlattı. Kafama bir geçirdi var ya. Görmeniz lazımdı. Birkaç kişi öldürmem lazım. Şunu da içeyim. Yok, değmedi. Alın. Yine mızrak çıktı. Yok. Ben değdiremiyorum. Bu mızrağı. Ay, bana oradan bir cheeseburger vermesi lazım oyun, yoksa ben... Oyun beni duyuyor ya. Oyuna hoparlör takmışlar, istediğinizi veriyorsunuz. Güzel bir cover'ı. Bugün de üçüncü olmaya çalışacağım. İkinci oldum. Birinci olursam valla şu an trolladım. Bunu koyacağım. Bana verin oradan. Dörde indim. Bu olamaz. Oh no. Oh no, oh no, oh no. Oh no. Box kola. Tuz kolası. Bundan. Bundan işte. Ondan sonra şundan.
Beni öldürmeye çalışıyorlar. İkinci oldum. Zort. İkinci oldum. Winner, winner, chicken winner. Winner, winner, chicken winner. Arkadaşlar, bir tavuk sözü vardır. Kazandı, kazandı, tavuk kazandı. Ve ben de ilk başta bir tavuk olarak başladım. Oyunu oynayamayan, hep ölen bir tavuk olarak başladım ama ondan sonra tavuklar kazandı. Abi bekle, şu kolamı içeyim. Kendime geldim valla. Al bakayım. Kutum var, kutum. Express kargo. Nerede? Kargo kime? <laughs> Lanet kargo. Lanet kargo sana mı? Express kargo. Bir daha bakayım. Al bunu. Ha ha. You are killer. Ha ha ha. What the? Bu arada can götürmeyen şey. Bize can götürenlerden lazım. Oh, you are. Bu kadar şeyim var. Ama başlıyoruz. Bu kadar şeyim var gördüğünüz gibi. Şu içecek bir şey olabilir. Herkes için ücretsiz, ne işe yarıyor anlamıyorum ama sanırım botlara şey işiyor. Saçma bir bot. Aynı. Botox Next botla aynı. Hoppala. Ne oluyor lan? Şu an kendimi için rahat hissettim. Oo, no, kapı. Kapılar gelmesin. Üstüme düşmesin. Şunu attım. Aa, denk getirsem aslında ölür. Oha. Kim bana vurdu lan? Kim bana vurduysa helal.
Vurdu. 12 vurdu. Cheeseburger. Kuru kuru ger. İçeriz ya. Şu an öfkeliler. Yani dediler ki oğlum biz de bunu yarı kötü. Saldıralım ben dedi. Aha demedim, bir kırmızı yanıyor. Polis alarmına döndü. Dadi dadi abi gelme. Polis alarmına döndü bu. Ne oluyor lan? Tövbe yarabbim. Duvar. Kaç. Team me now, team mana me now, team mana me now. Al bunu. Alın bunu. Lanet olasılar. Duvar koymuşlar. Yok, başka bir şey koymuş. Mimar. Aha, oraya ben mimarlık yaptım. Kız kulasını yapacağım. Ve Allah. Zor. Bitti. An io an ion o. Oyun kazandın. O nasıl isim? An iao. Aniao. Aniao. Oğlum o nasıl isim? <laughs> Kim sanırım. İstediğim bir şey var mı? Neden oyun bunlara yükselt? Neden oyunuzu bunlara yükselt? Neden oyunuzu mu? Oğlum Türkçesi yok sanırım oyunu yapanın. Türkçesi yok herhalde. Bu şöyle. B, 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 B. Bir sabırsız bakın. En sevdiğim dans bu oldu. Team Mina, Team Mina, Team Mana Mina, Team. Gidelim işte. O. Arkadaşlar size yok olma hilesini tanıtacağım. Dünyanın en iyi oyuncu vs botlar. Gelin lan buraya botlar. Botlar. Öldüreceğim. Toilet. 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 Oyuncu olsa. Nam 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 nam. Alın bunu.
No. Ben de oluyor. Oh. Koku var. Aa! Aa! Ne oluyor lan? Kafasına attım. Şunu içiyorum. Nom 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 nom. Ne güzel. Şunu koyacağım. Şunu şuraya koyacağım. Süper top bunlara top atacak. Ben buraya dua koyacağım. Ben bunu atacağım ondan sonra. Ondan sonra ben şunu atacağım. Ondan sonra ben bir daha Mario'ya bunu atacağım. Sonra ben bunu atacağım. Bu beni dövecek. Ben Bloxy kolamı içip canımı geri kazanacağım. No, no. Nereye atıyorsun beni? Buralarda takılıyor. Allah. O beni Allah. Ama aa, benim hızlıca bir botum. İstemiyorum burger. Elon Musk. İstemiyorum. Dördüncü olacağım. Hayır. Ben birinci olmam lazım çünkü anca öyle aynen. Level de atladım. Aynen gel bebeğim gel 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 gel. Al bebeğim. Her yere duvar koyuyorum. Şu an bana yetişemiyorlar. Şu ortadaki bot var ya. Acı çekiyor acı. Diyor ki abi gözünüzü seviyorum beni bırakın. Çerez burger istemiyorum. Allah. İstemiyorum. Allah. Tamam şimdi çerez burger istiyorum. Allah. Öfkelendi bunlar. Ne oluyor? Ama üçüncü olacağım lan. Kafaya taktım bak. Ne oluyor? Tövbe yarabbim. Benim şuradan bir çilek. Aynen. Çiz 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 burada. Bekle. 30, 20. Benim cheeseburger yarım can dolduruyor. Şu an ne varsa yiyorum, ne varsa atıyorum elimden. Yani böyle bir combo olamaz. Hızlandırıcı. Üçüncü oldum.
Botlar nerede? Ah, son anda mı? Nasıl ya? Son anda dördüncü oldum. Bari beni de arada gösterdi ha. En azından dördüncü oldum. Son anda olamaz. Oh no. Oh no. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar yeter. Çünkü video uzun sürecek. Video 13 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Son bir kez olarak şöyle bir size şöyle bombalarla son yapayım. Yebiye. Allah, kafam çeviriyor.